Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle rüzgar gülü yapacağız. Rüzgar gülü yapmadan önce elektrik nasıl üretiliyor biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çocuklar, elektrik üretmek için bazen suyun gücünden yararlanılır. Barajlar yapılır ve suyun hızıyla elektrik üretilir. Bazen de güneş ışınlarının gücünden yararlanılır. Güneş panelleriyle güneş ışınları toplanarak elektrik üretilir. Bazen de yüksek tepelere, rüzgarın çok estiği yerlere rüzgar gülleri kurulur ve bu rüzgar güllerinin dönerek elektrik enerjisi üretir. Şimdi biz de sizinle rüzgar gülü yapacağız. Ama bu sizin oynayabileceğiniz bir rüzgar gülü olacak. Bu şekilde A dört kağıdım var. Bundan bir tane kare yapacağım şimdi. Hemen böyle bir üçgen katlıyorum. Ve katladığım yerden bu şekilde üçgen katladım ve katladığım yerden çiziyorum çocuklar. Evet. Çizdiğim yerden keserek kare elde ediyorum. Evet. Böyle dört kenarı ve dört köşesi olan, birbirine eşit olan bir kare elde ettim çocuklar. Şimdi bir köşeden diğer köşeye çizgiler oluşturacağım. Şimdi diğer köşesi için de aynı şeyi yapacağım. Çocuklar, çizgilerin birleştiği noktaya bir tane daire çiziyorum. Ve daireye kadar bu çizgilerden kesiyorum. Evet çocuklar, böyle dört adet parçadan oluşan bir şekil oluştu. Şimdi bunların, bu oluşan şekillerin uçlarından tutarak orta noktadan birleştiriyorum. Uçlarından ve buradan tutarak çocuklar toplu iğne ile pipetime takacağım. Siz toplu iğne yerine raptiye de kullanabilirsiniz. Evet. Benim rüzgar gülüm hazır.
Çocuklar şiddetli rüzgarda daha iyi dönecektir. Ben şimdi nefesimle çevirmeye çalıştım. Siz de rüzgar güllerinizi yaptıktan sonra bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.